Güçlü kahve ve baharat kokularıyla dolu küçük bir kafede buluştular. Afganistan, gizem ve tehlikeyle örülü bir ülke. Onları çağıran bir ülke. Bilinmeyenin heyecanıyla parlayan gözleri olan hayalperest Ali, her zaman bir sonraki mücadeleyi arayan maceraperest Mert. Sessizliği her şeye hazır bir ruhu gizleyen ketum gözlemci Emre. Karar verilmişti. Afganistan'ın kalbine bir yolculuğa çıkacaklardı. Heyecan havada çatırdıyordu. Korku heyecanla karışıyordu. Riskleri biliyorlardı. Tehlikeler gerçekti. Ancak bilinmeyenin cazibesi, insan ruhunun en ham halini görme arzusu daha güçlüydü. Çantaları kararlılık ve macera susuzluğuyla doluydu. Eski dağların ve kalıcı hikayelerin ülkesinde onları ne bekliyorsa bekliyordu, yüzleşmeye hazırdılar. Belgeselci Ali, Afganistan'ın ruhunu objektifinden yakalamayı özlüyordu. Sıradan olanın içinde güzelliği, yaşlı yüzlerin çizgilerine kazınmış hikayeleri görüyordu. Tecrübeli gezgin Mert, keşfedilmemiş topraklara adım atmanın adrenalin patlamasını özlüyordu. Bilinmeyenin heyecanını, sınırlarını zorlamanın mücadelesini arıyordu. Soğukkanlı gözlemci Emre, etrafındaki dünyayı sessiz bir yoğunlukla gözlemlemek için sıra dışı bir yeteneğe sahipti. Her biri dostluklarına benzersiz bir güç kattı. Kalp olan Ali, onlara manşetlerin ardındaki insan hikayelerini hatırlatıyordu. Cesaret olan Mert, onları korkularıyla yüzleşmeye zorluyordu. Çapa olan Emre, kaosun ortasında sarsılmaz sakinliğiyle onları yere bağlıyordu. Birlikte, macera için ortak susuzlukları ve birbirlerine olan sarsılmaz bağlılıklarıyla başa çıkılamaz bir güçtüler. Kabil'in kalabalık sokakları onları bir ses ve koku kakofonisiyle karşıladı. Toz ve baharat kokusuyla kalınlaşan hava yüzyılların ağırlığını taşıyordu. Gökyüzünü delen eski minareler, zamanın geçişine sessiz tanıklar gibi duruyordu. Esneklik ve zorluğun iplikleriyle dokunmuş bir duvar halısı olan şehir, hem heyecanlandıran hem de sinirlendiren kaotik bir enerjiyle doluydu. Hareketleri temkinliydi, duyuları tetikteydi. Kalabalık çarşılarda ilerlerken gözleri canlı renklere ve alışılmadık manzaralara alışıyordu. Dil bir engeldi ama gülümsemeler ve jestler kelimelerin ötesine geçiyordu. Üzerlerinde sayısız gözün ağırlığını hissediyorlardı. Bu bir merak ve şüphe karışımıydı. Attıkları her adım bir gözlem dersiydi. Görünmez yaralardan kurtulmaya çalışan bir ülkede yabancı olduklarını hatırlatan bir dersti. Buruşmuş ve yıpranmış harita, tehlike ve macera öyküleri fısıldıyordu. Yasak bölge. Çok az kişinin girmeye cesaret ettiği bir yer. Afganistan'ın ham, ehlileştirilmemiş güzelliğine bir bakış vaat ederek onları çağırıyordu. Karar oy birliğiyle alındı.
Bilgiye olan susuzlukları ve bu savaştan zarar görmüş ülkenin gerçek yüzüne tanık olma arzularıyla yönlendirilerek bilinmeyenin kalbine doğru yola koyulacaklardı. Yolculukları onları tehlikeli dağ geçitlerinden geçirdi, yolları engebeli arazide bir yılan gibi kıvrılıyordu. Hava inceliyordu, sessizliği sadece ayaklarının altındaki çakılların çatırtıları bozuyordu. Sırt çantalarının ağırlığı, aldıkları risklerin sürekli bir hatırlatıcısıydı. İçgüdülerine güvendiler, tehlikenin her köşede pusuda beklediğini bilmenin verdiği hisle duyuları daha da güçlendi. 5. Bölüm Gecenin Dehşeti. Güneş ufkun altına doğru alçalıyor, gökyüzünü kan portakalı ve menekşe tonlarına boyuyordu. Bu büyüleyici manzara yaklaşan karanlığın habercisiydi. Karanlık çöktü, ıssız arazide uzun, uğursuz gölgeler oluşturdu. Gecenin sessizliği her köşede bir tehdit gibi hissediliyordu. Yıkık dökük kerpiç evleri, yaklaşan geceye karşı sessiz bekçiler gibi duran ıssız bir köyde sığındılar. Bu evler, bir zamanlar yaşam doluyken şimdi sadece hayaletlerin mekanıydı. Sessizlik sağır ediciydi. Sadece uzaktaki bir köpeğin hüzünlü uluması bozuyordu. Bu uluma gecenin karanlığında yankılanarak korkuyu daha da derinleştiriyordu. Ani bir ses. Taşların sesi. Bu ses, karanlığın içinde bir tehdit gibi yankılandı. Kalpleri göğüs kafeslerinde güm güm atıyor, nefesleri boğazlarına takılıyordu. Herkesin yüzünde aynı korku ifadesi vardı. İlkel ve ham bir korku pençelerini sıktı. Bu korku onları hareketsiz ve savunmasız bırakıyordu. Birbirlerine sokuldular. Gözleri karanlıkta zorlanıyor, duyuları tetikteydi. Her an bir şey olacakmış gibi hissediyorlardı. Her yaprak hışırtısı, her ahşap gıcırtısı omurgalarından aşağı titremeler gönderiyordu. Bu sesler gecenin sessizliğinde daha da korkutucu hale geliyordu. Gece uzadıkça uzadı, sonsuz bir gerilim ve korku içinde. Her dakika bir saat gibi geliyordu. Afganistan'ın affetmeyen kucağında kapana kısılmış, yalnız ve avlanmışlardı. Bu gece onların cesaretini ve dayanıklılığını sınayan bir sınavdı. 6. Bölüm Şafağa Kaçış. Şafağın ilk ışınları kerpiç duvarlardaki çatlaklardan sızarak yeni bir günün gelişini müjdeliyordu. Bu ışık, karanlığın içinden doğan bir umut ışığıydı. Her yeni günün getirdiği belirsizliklere rağmen. Onunla birlikte bir umut dalgası, gecenin pençelerinden kaçmak için umutsuz bir ihtiyaç geldi. Bu ihtiyaç, onları harekete geçiren ve hayatta kalma içgüdülerini tetikleyen bir güçtü. Hızlı hareket ettiler. Hareketleri adrenalin ve korkuyla besleniyordu. Her adımda kalplerinin hızla attığını hissedebiliyorlardı. Her nefes alışlarında kaçışın aciliyetini duyuyorlardı.
Şafağın yumuşak ışığıyla yıkanan köy daha az tehditkar görünüyordu. Ancak tehdit havada bir hayalet gibi dolaşıyordu. Bu tehdit her an ortaya çıkabilecek bir tehlike gibi hissediliyordu. Kaçışları bir hareket bulanıklığıydı. Sırt çantaları omuzlarında ağırdı, ciğerleri efordan yanıyordu. Her adımda özgürlüğe bir adım daha yaklaştıklarını biliyorlardı. Bacakları merhamet dilegene kadar, köy uzak bir anıdan başka bir şey kalmayana kadar koştular. Her adımda geride bıraktıkları hayatın ağırlığını hissediyorlardı. Issız köyün ürkütücü sessizliğine tezat oluşturan hareketli bir kasabanın nispeten güvenli ortamına ulaşana kadar durmadılar. Bu kasaba onlara yeni bir başlangıç ve umut vaat ediyordu. Rahatlama hissediliyordu, üzerlerine bir gelgit dalgası gibi geliyordu. Bu rahatlama uzun süredir bekledikleri bir nefes alma anıydı. Uçuruma bakmışlar ve sarsılmış ama kırılmamış olarak çıkmışlardı. Bu deneyim onları daha güçlü ve dirençli kılmıştı. Her şeye rağmen hayatta kalmayı başarmışlardı. 7. Bölüm: İnsanlığın Yüzleri. Afgan halkının sıcaklığında teselli buldular. Misafirperverlikleri karanlığa gömülmüş bir ülkede bir ışık feneriydi. Hareketli bir pazarın kalbinde, kırışık yüzü çalkantılı bir hayatın hikayeleriyle dolu bir esnafla çay içtiler. Gözleri katlandığı zorlukları yansıtsa da nezaket ve bilgelikle parlıyordu. Kıyafetleri eski püskü ama ruhu dimdik duran genç bir oğlan, utangaç bir gülümsemeyle onlara yaklaştı ve yıpranmış bir sepetten kuru meyveler ikram etti. Onun saf ve katıksız kahkahası, insan ruhunun direncinin bir kanıtı olarak pazar yerinde yankılandı. Sayısız cömertlik eylemiyle karşılaştılar. Bu insanların kalplerinde bulunan doğal iyilik hakkında çok şey anlatan küçük jestler. Gözlerinde düşman değil, ortak insanlık bağıyla birbirine bağlı insanları gördüler. 8. Bölüm: Yolculuğun dönüştürdüğü. Geri dönüş yolculuğu, yaşadıkları duygu kaleidoskopunu işlemek için bir düşünme zamanıydı. Yanlarında sadece anılar ve fotoğraflardan fazlasını taşıyorlardı. İnsan ruhunun boyun eğmez doğasına dair yeni edinilmiş bir anlayış taşıyorlardı. Bir zamanlar haritada uzak bir diyar olan Afganistan, onların hikayesinin ayrılmaz bir parçası haline gelmişti. Savaşın yıkıcı etkilerine, hayatlarını yeniden kurmaya kararlı bir halkın direncine ve insan bağlantısının dönüştürücü gücüne bizzat tanık olmuşlardı. Perspektifleri değişmişti, önceden edinilmiş fikirleri tanık oldukları gerçeklerle sorgulanmıştı. Tehlikenin kalbine doğru bir yolculuğa çıkmışlar ve barışın kırılganlığına ve insan ruhunun zorluklar karşısındaki kalıcı gücüne daha derin bir takdirle geri dönmüşlerdi.
9. Bölüm. Daha derin bir anlayış. Afganistan onları sınadı, sınırlarını zorladı ve nihayetinde onları hayatın ve karmaşıklığının derin bir anlayışıyla ödüllendirdi. Bu zorlu coğrafya, onların dayanıklılığını ve kararlılığını test etti, her adımda yeni bir ders sundu. Yaşadıkları deneyimlerle sonsuza dek değişmiş, kalpleri bir minnettarlık ve keder karışımıyla dolu olarak evlerine döndüler. Her karşılaştıkları yüz, her paylaştıkları anı onların ruhunda derin izler bıraktı. Bu dönüş sadece fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda ruhsal bir yeniden doğuştu. Uçuruma bakmışlar ve yara almadan değil, hayatın değerliliğine ve her geçen anı kucaklamanın önemine dair tazelenmiş bir takdirle geri dönmüşlerdi. Bu uçurum, onların korkularıyla yüzleşmelerini ve içlerindeki gücü keşfetmelerini sağladı. Her gün doğumu yeni bir umut ve yeni bir başlangıç anlamına geliyordu. Yolculukları, insan bağlantısının gücüne, konfor alanlarımızın ötesine geçmenin önemine ve insan ruhunun zorluklar karşısındaki kalıcı gücüne bir kanıttı. Birbirlerine olan destekleri onların en büyük güç kaynağıydı. Zorluklar onları daha da yakınlaştırdı ve aralarındaki bağı güçlendirdi. Hem güzel hem de yürek burkan anılar varlıklarının dokusuna sonsuza dek kazınacak ve hayatı gerçekten anlamak için onun karmaşıklıklarını, karanlığını ve ışığını açık kollar ve açık bir kalple kucaklamak gerektiğinin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet edecekti. Bu anılar onların rehberi olacak ve her adımda onlara yol gösterecekti.